Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 48 saat boyunca sarma yediğim challenge'ı izleyeceğiz. O zaman hazırsanız video başlasın. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Şu havanın güzelliğine bakın. Yani bulutlu bir hava var. Tam tam benlik bir hava. Ben sonbaharı ve ilkbaharı çok seviyorum. Yaprak dalından koptu. Sonbahar sadece bahaneymiş. Açıkçası sabah yediğim sarmayı beğendim. Çünkü dışarıdan alınmış gibi değildi. Aynı ev yapımı gibiydi. Ama tabii ki anneminki kadar güzel değildi. Vay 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 vay. Sümeç ablam hoş geldin. <laughs> Sümeç benim video çekeceğimi biliyordu. O yüzden bana böyle sarma almış. Şimdi birlikte sarma yiyeceğiz. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, hadi bakalım.
En son ne zaman sarma yedin?
Videoda.
Ben sarma yemeyeli bayağı oldu bu arada. Çok açım. Biraz kahvaltı yapmak istiyorum. Bugün Manifest konserine gideceğiz. Bugün çok yoğun bir gün. Şimdi kahvaltımıza başlayalım. Bakalım sarmamıza kaç puan vereceğiz ve dayanabilecek miyim?
Şöyle.
Ben her sarmayı yiyemiyorum arkadaşlar. Özellikle zeytinyağsız ve kara lahanalı sarmaları yiyemiyorum. Umarım bu normal sarmadır. Aa, çok güzel kokuyor. Bakalım tadı da güzel mi? Allah'ım umarım güzeldir de midem bulanmaz. Çünkü sarmanın kötüsü de kötü oluyor. Çok güzel. Nereden aldınız bunu? Hep alın. Çok güzel.
Olur abla, hep alırız.
<laughs> Gerçekten sarmanın iyisini bulmak çok zor. Bu videoda farklı markalardan hazır sarmalar da yiyeceğim. Kendim sarmalar da saracağım. Çok heyecanlı bir video olacak. Bugün için çok heyecanlıyım çünkü Sümeç'im geldi, annem geldi. Merve ablayla buluşacağız. Manifest, bir sürü güzel şeyler olacak bu videoda. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Birazdan yine görüşürüz. Oo, annem daha çay koyacak da sarmanın sesi kalmaz Zuhal Hanım. Bak vallahi bitiyor sarma. Gel tadına bak. Tadı önemli, yorumun önemli. Dur.
Göstermesin.
Evet, annem kendini göstermek istemiyor şu an. <laughs> Şimdi anneme sarmayı yediriyoruz. Yorumunu alalım.
Güzel ama bir tek galiba içine tarçın koymuşlar.
Ay, annemin telefonu çalıyor. Dur versene be. Annemin telefon müziği. Aa, canım tekrar arar mısın? Şarkımız yarım kaldı. Dur bir dakika, şimdi ablamı arayıp annemmiş gibi davranacağım. Anne şifren ne? <laughs> Ne olacak, biz bizeyiz ya. Ben ve 1 milyon kişi daha yani. Şimdi ablamı arayıp Sümeyye diyecek ki Zeynep ablam bayıldı, hastanedeyiz, tamam mı? Annem onun başında. Bak gülme, rol yap. Hadi. <laughs> İyi ki gülme dedim ha.
Alo.
Abla, alo.
Efendim Sümeç.
Abla, Zeynep ablam bayıldı, o yüzden annem onun başında.
Ben bayıldı mı? O ne demek?
<laughs> Evet, bayıldı.
Sıcaktan mı bayıldı?
Kedilerden. Çok alerji olmuş, o yüzden bayıldı. Ciddi bir sorun.
Duygularım çok karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Alo.
Duygularım çok karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Ambulans çağırayım mı? Annem bana bir verir misin?
Hastanedeyiz şu an, veremem de.
Hastanedeyiz şu an, veremem.
Hastanede misiniz?
Evet.
Nasıl yani? Hangi hastanedesiniz?
Ablam en yakın hastanede.
Sümeyye, annemi verir misin?
Veririm anneme.
Hastanedeyiz, çekmiyor çekmiyor de.
Hastanedeyiz, çekmiyor. Alo.
Efendim, bekliyorum. Anneme vermeni bekliyorum hayatım.
Hastanedeyiz, çekmiyor.
Tamam, nerede, neresi, hangi hastane? İsmine bakmadın mı girerken? Ya da neyle gittiniz?
Yok. Bakmadım, çok acele gittik.
Neyle gittiniz peki? Ambulansla mı, taksiyle mi, arabayla mı, ne yaptınız? Neyle gittiniz? Yakın bir yerde mi?
Taksiyle.
Yapabileceğim bir şey var mı?
50 bin lira yolla de.
50 bin lira yolla.
<laughs> 50 bin lira, 50 bin lira olsa ben yollayayım da.
<laughs> Biz sana bir şaka yaptık. Ne haber abla?
Bu konunun şakası olur mu peki?
Bu hayatta her şeyin şakası olur.
Peki Zeynep, beni arasanız birisi açsanız ki Aslı Hoca'yı hastaneye kaldırdık. Ne yapmayı planlıyorsunuz mesela oradan Ankara'ya?
Görüntülü ararım. Annem bize geldi.
Tam onu biliyorum, yollardalardı zaten de hastaneye gittik falan, çok korkunç yani.
Yok ya, şaka yapalım dedik. Ne insanların da hiç mizah anlayışı yok yani. Alt tarafı bir şaka yaptık. Hastanedeyiz, çekmiyor çekmiyor de. Vay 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 vay, sarma ablam hoş. Sümeyye! Arkadaşlar sarma bitti.
Anneme vermeyeceğiz değil mi?
Tabii ki vermeyeceğiz. Annem diyor bir tane yeter. <laughs> Şaka. Asla anneme bir taneden fazla sarma veririm diyenler. Annem diyor bir tane yeter. <laughs> Ay çok yağlı geldi sabah sabah. Hayatımda ilk defa aralıksız sarma yiyeceğim. Çeşit çeşit sarma aldım. Marka marka. Çok heyecanlıyım. Şimdi biz biraz Sümeyye ile özlem giderelim.
Evet, doğru.
Sonra ufaktan dışarı çıkmak için hazırlanacağız. Belki saçımı boyarım ama bilmiyorum. Boyayayım mı?
Boyama.
Boyamayayım değil mi?
Boyama lütfen.
Hava çok soğuk arkadaşlar. Hasta olurum. Zaten biraz hastayım. O zaman biz şimdi kahvaltımızı yaptık ve biraz takılacağız. Sohbet, muhabbet, dedikodu, gıybet, akraba gıybeti. Sonra yavaş yavaş dışarı çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi duştan çıktım. Konser için hazırlanacağız. O kadar acıktım ki gerçekten. Yani canım çiğ köfte çekti. Çiğ köfteyi yemiyorum. Sarma yemek zorundayım ve hakkımı iyi kullanmalıyım. Şimdi hızlıca hazırlanacağım. Merve ablayla buluşmaya gideceğiz. Sonra konsere gideceğiz. Çok korkuncum böyle.
Daha sonra Manifest konseri için hazırlanmaya başladık ve yolculuk başlasın. Evet arkadaşlar, biz konsere hazırlanıyoruz. Sümeyye saçını yapıyor. Ben de saçımı böyle yaptım ama daha bitmedi. Biraz makyaj yapacağım. Kombinimi de göstereyim. Kombinlerimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Saçım, makyajım, her şeyimle Manifest kızlarından birine benzeyeceğim bence. Hey Manifest, beni de alır mısınız?
Tabii efendim.
Hemen size bir manifest yapıyorum. Arkadaşlar dansıma puan verir misiniz? Sümeyye gel birlikte yapalım. Hadi snap yapalım. Sen söyle snap'i. Sen Zoktay ol, ben Mina.
Yok öyle
Söylesene. Evet arkadaşlar, son halim bu şekilde oldu. Şimdi kombinimi de gösteriyorum. Kombinimin de son hali bu şekilde oldu. Çantamı hazırladım ama tabii ki yanıma yaprak sarmayı almayı unutmayacağım. Çünkü dışarıda bunu yiyeceğim. Bunu çantamıza atalım. O zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Üsküdar tarafına doğru geldik. Şurada bakın Kız Kulesi var. Kız Kulesi'ni görmek için biraz erken indik. Çok güzel gözüküyor. Çok acıktım yoldayken ama sarmayı Merve ablayla buluştuğumuzda yiyeceğim. Sümeyye gel, kaybolma. <laughs> Bizim Max annelik. Merve ablaya hediye alacağız şimdi. Birazdan buluşacağız, hediye alacağız. Şu yürüyüş yolunda yürümek istedik. Size de yolu göstereyim. Bakın çok güzel gözüküyor. Sümeyye geç bakayım, bir fotoğrafını çekelim. Poz ver kızım. Şimdi böyle ufak ufak giriyoruz. Burada insanlar yürüyor. Sanırım yanlış bir seçim yaptık. Çok acıktım. Canım tavuk döner çekiyor. Çünkü bu Üsküdar'ın indiğimde Üsküdar'da böyle tavuk dönerciler oluyor. Onlar çok hoşuma gidiyor. Ya da böyle patates ekmekçiler. Ama yiyemeyeceğim. Sarma yiyeceğim. Sabah da canım çiğ köfte çekiyordu. Onu da yiyemedim. Bu iki gün benim için zor geçecek gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kafeye geldik ve Merve abla da burada.
Aşkım.
Merhaba.
Manifest konserine gidiyoruz.
Sümeyye burada patateslerini yiyor. Sümeyye'nin şapkasını da Merve abla yapmış. Çok güzel. Çok çok tatlılar. <laughs> Böyle Merve abla bana elleriyle bir şey yapmış.
Maşa.
Bakın adımı da dokumuş. Ben Zeynep'i görmemiştim. Arkadaşlar bakın bez çanta. Merve abla kendi elleriyle yapmış. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yaprak sarma yiyeceğim ben de. Sümeyye patates yerken <laughs> ben de yanında yaprak sarma yiyeceğim. Çok yağ fazla. Şimdi bunu bir yiyeceğim. Ama güzel yine ya. Diğer hazır yaprak sarmalara göre çok güzel.
Nasıl?
Güzel.
Bu mu güzel, sabahki mi?
Sabahki.
<laughs> Şimdi ben bu Burcu yaprak sarmayı yiyeyim. Biraz sohbet edelim, sonra yine görüşürüz. Ben Burcu yaprak sarmayı beğeniyorum arkadaşlar. Ama viral yiyecekler videosuna koyamamıştım. Bu videoya nasipmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Marmaray'a doğru geçiyoruz. Festival alanına gideceğiz. Sarmayı o kadar çok yedim ki hepsini yedim ve karnım ağrıdı. Umarım karnımın ağrısı geçer. Reglim bir de. Bakalım gözlüğümden yansıma yapıyor. Umarım yolculuğumuz güzel geçer. <laughs> Arkadaşlar şimdi Marmaray'dan indik. Konser alanına doğru gidiyoruz. Çok fazla insanla tanıştım, fotoğraf çekildim. Çok tatlıydı. Şimdi ufak ufak gidiyoruz. Konseri gösteririm size. Ve festival alanına geldik arkadaşlar.
Merhaba.
Konserde yanıma gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan herkesi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, şimdi konser bitti. Marmaray bekliyoruz. Böyle çok kalabalık. Rıdvan'la karşılaştık. Rıdvan da yanımda. Öyle eve gideceğiz şimdi. Çok acıktım. Eve gidince bir şeyler yiyeceğiz. Sonra görüşürüz. Konser bitti ve eve dönme zamanı geldi. Arkadaşlar eve geldiğimde o kadar yorgundum ki makyajımı bile silmedim neredeyse. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Midem o kadar bulanıyor ki, o kadar stresliydi, o kadar yoruldum ama o kadar eğlendim ki hiç iştahım yok. Şimdi bir şey yemeyeceğim. Yarın sabah kahvaltıda sarma yiyeceğim ve sürpriz sarmalarım da var. Ve sıra ikinci günde. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. O kadar açım ki açlıktan bayılacağım herhalde. Ağzım yüzüm de kaydı. Bugün pek evden çıkmayı düşünmüyorum ama Allah büyük vallahi. Arkadaşlar midem o kadar bulanıyor ki ve çok kirliyim. Saçlarıma bakın. İlk önce bir duş alayım. Sonra yemek yiyeceğim. Bugün çok işim var. Sarma sarmayı düşünüyorum. <laughs> Sarma sarmazsak olmazdı. O zaman duştan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi duştan çıktım ve kendime sarma sipariş etmem gerekiyor. Dışarıdan sarma söylemek çok sıkıntı arkadaşlar. Çünkü güzel de çıkabiliyor, iğrenç de çıkabiliyor. Etli yaprak sarma, kuş üzümlü yaprak. Ay, kuş üzümlü yaprak sarmadan nefret ediyorum. Lahana sarma, karışık sarma dolma. Şöyle karışık bir tabak var arkadaşlar. Karışık sarma dolma tabağı diye bir şey var. İçinde herhalde böyle her şeyden var.
Şimdi bunu sipariş veriyorum. Ayşegül abla yemeğimi hızlı getirir misin? Tamam. Şimdi böyle karışık bir tabak aldık. İçinde sarma dolma falan da var. Sarmaya dolma diyenler var ya. Hayır der. Şimdi arkadaşlar ben üstümü falan giyineceğim. Evi toplayacağım. Sonra kahvaltıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, rengim biraz soluk olabilir. Çünkü sabah aç karnına yemeği beklerken kedilerin tuvaletini temizledim ve biraz istifra falan ettim. Ama videoya devam etmek istiyorum çünkü bir kere başladık. Şöyle siparişim geldi. O zaman bakalım tatları nasılmış. Çalkala yavrum çalkala. Arkadaşlar bugün sarmanın yanında ayran içeceğim çünkü midem çok kötü. Sarma tabağımız nasıl? İlk defa böyle karışık bir şey gördüm. Yine kusmaktan korkuyorum. Ay midem o kadar bulanıyor ki videoya devam edemiyorum. Ama videoya devam etmek istiyorum. 2 gün boyunca sarma yemek istiyorum ama bir gün boyunca yiyebildim. O da yarım yamalak oldu. Yemem lazım. Şimdi şöyle açalım. Şöyle bir lahana sarması var. Yemeyeceğim. Şöyle bir patlıcan dolması var. Hiç yemedim hayatımda. Şöyle sarmamız var. Şimdi bu sarmayı yiyeceğim. Elimden geldiğince. Zaten öğlen yemeğinde de sarma sarmayı düşünüyorum. Hani bu biraz beni idare etsin yeter öğlene kadar. Zaten normalde ben kahvaltı yapmadığım için böyle midem bulanıyor sabahları. Ay hayatımda hiç bu kadar kötü kokan bir sarma görmedim ya. Neyse sizin için yiyeceğim biraz. Ayranla güzelleşiyor tadı. Sarma öyle bir şey ki güzeli çok güzel oluyor, kötüsü çok kötü oluyor. Yani bunun ayarını tutturmak çok zor bence. Bunu da yiyorum. Son sarma dilimi. Sarmalardan biri kuş üzümlü olduğu için çok kötüydü. Ama iki tanesi normal sarmaydı. Beni çok mutlu etti. Burada patlıcan dolması, lahana sarması ve dolma biberi var. Bunları yiyemeyeceğim çünkü sarma değiller. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Sırada öğlen yemeği var. Öğlen yemeğinde biraz yorulacağım gibi. Açıkçası ben gerçekten hiç beğenmedim ve midem bulandı. Yani istifra ettim, söylemesi ayıptır. Kahvaltıyı hiç beğenmedim. Sıra öğlen yemeğine geldi. Evet arkadaşlar, şimdi sarma yapacağız. Ama öncesinde aldıklarımı göstereceğim. Maydanoz ve limon aldım. Şöyle yaprak aldım ama bunlar çok fazla. Ben nasıl yiyeceğim tek başıma? Şöyle kuru nane aldım. Zaten geri kalan her şey evde var. O zaman ne diyoruz? Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, sarmam ocakta, Jeynep'im mutfakta, Arkadaşlar şimdi aldığım sarma yapraklarına baktım. Bunları biraz suda kaynatmam gerekiyor. Şöyle arkadaşlar sıcak suyu koydum. Üstüne de bu yaprakları atıyorum. Ben bu yaprakların hepsini saramam bu arada. Çok fazla. Şöyle şunu da atıyorum. Şöyle bunu da alsın tuzunu. Bunun olayı da işte fazla tuzu almak. Çok sıcak arkadaşlar. Mutfak özellikle çok sıcak oluyor yaz aylarında. Havaya bakın arkadaşlar. O kadar sıcak ki. Olurum sana zehir, olurum sana. Önce tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz.
Bebeğim, bizi zaten çekemiyorlar.
Üstüne soğanlarımızı ekliyoruz. En nefret ettiğim şey ocağa soğan dökülmesi. Tamam, şimdi soğanımız kavrulana kadar böyle karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Bu tencere küçük geldi galiba.
Bebeğim, bizi zaten çekemiyorlar.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavur kavur kavruldu. Üstüne domates salçası ekleyeceğiz. Tarifteki kadın bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası diyordu ama benim sadece domates salçam var. O yüzden 2 tatlı kaşığı koyuyorum. Hayır der, kendi damak zevkim, istediğimi yaparım. Burası benim mutfağım. Bunu da böyle karıştırıyoruz. Karıştır karıştır. Ay çok güzel koktu. Bak soğanı sevmiyorum ama şu domates salçasıyla kokusuna bayılıyorum yani.
Direksiyonu kırdım, nefesim burada tükenecek.
Soğanla salçamız kavruldu. Üstüne pirincimizi ekliyoruz.
Her yerdeyim.
Ay bu çok küçük kalacak ya bu kap. Şimdi <laughs> ben kendime şöyle bir tuzluk almıştım hatırlıyorsanız. Onu açacağız. Şimdi diyor ki 1 çay kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı pul biber. Ben biraz karabiber atacağım. Ve asıl sarmaya lezzetini veren nane. Bence en önemlisi nane. 2 tane de nane ekliyorum. Ve karıştırıyoruz. Şimdi su kaynatmak lazım. Karıştırıyorum. Oo, bayağı oluyor arkadaşlar. Ama soğanları çok büyük doğramışım ya. Ay çok sıcak. Şöyle yarım su bardağı sıcak suyu atıyoruz. Bu ne ya? Çorba oldu bu arkadaşlar. Neyse biz tarifi uyguluyoruz. Kapağını kapatıp böyle bunu pişmeye bırakacağız. Ben yine bir şey yaktım arkadaşlar. Yanık kokuyor ya. Hemen bunu kurtarmam lazım. Niye yanık koktu ki ben anlamadım. Şöyle içine alalım. Sanırım yanlış tencere seçtim, dibi yandı. Ama bir kısmını kurtardık. Üstüne şöyle maydanozumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle olay yerimizi kurduk ve hani 10 parmak varsa onun da ayrı bir marifet. Şimdi şuradan sarmamızı alıyoruz. Şimdi size nasıl sarma sarılır onu göstereceğim. Görüyorsunuz değil mi? Sarmamızı güzelce yatağına yatırıyoruz. Yat bakalım. Bu arada sakın sevgililerinize sarma hediye etmiyorsunuz. Bakın asla, ayrılık getirir. Sonra Zeynep demişti dersiniz. Şöyle kenardan pırtlatıyoruz. Fink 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 yapıyoruz. Ay çok pişmiş, parçalanıyor bu sarma yaprağı.
Aa, olmadı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir sarmamızı sardık. Şimdi ben dizi izleyerek sarma sarmaya devam ediyorum. O zaman öğlen, akşam ikindi yemeğinde görüşürüz. Arkadaşlar o kadar sarma sardım ki gece oldu artık. Bakın. Şimdi bunu pişireceğim. Bu kadar sarmayı ben nasıl yiyeceğim? Gelin bana yardım edin. Evet arkadaşlar, sarmamızı ocağa koyduk. Tabak istiyordu. Tabak istiyordu. Tabağım yok diye böyle yaptım. Umarım pişer. Umarım pişer. Bu sarma işi çok sıkıntı ya. Çok uzun sürüyor tek başına yapınca. Şimdi sarmamızı pişmeye koyduk. O zaman öğünümüzü yiyeceğiz sonra. Evde sarmanın olmasını beklerken sıkıntıdan patladım. Ben de dedim ki yürüyüşe çıkayım. Markete falan gideyim. Hava o kadar sıcak ki sıcaktan geberiyorum. Marketten alacaklarımı aldım. Yoğurt aldım. Şimdi sabahtan beri, hatta dünden beri, dün öğlenden beri bir yudum sarmayla duruyorum. Bir de kustum. Eve gidip sarma yemek istiyorum. Şşş. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Arkadaşlar o kadar açım ki konuşamıyorum açlıktan artık. Kur'an çarpsın hiçbir şey yemedim. Sarma yiyeceğim şimdi. Şunu kendi yaptığımın güzel olduğunu düşünüyorum. Sarma bu arkadaşlar. Vallahi ben ne kadar dışarıdan sarma söylersem söyleyeyim, şu evde yaptığımın yerini tutamıyor. O zaman arkadaşlar ben sarmalarımı yiyeyim. Sonra yine görüşürüz. Yani her zaman tabii ki kendi yaptığım sarmayı daha çok seviyorum. Ama o kadar uzun sürdü ki akşam yemeğinde de aynı sarmayı yedim. Ve açlıktan midem çok ağrıdı. Muhtemelen bu videoyu paylaştıktan sonra hastaneye gideceğim. Çünkü az önce kustum ve bir takım kötü olaylar yaşandı. Benim 48 saat boyunca sarma yedim videom bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Hayır.